Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuşlarıma güzel bir mama yapacağım. Biliyorsunuz kuşlar bu dönemde tüy değişimine girdiği için vücut dirençleri yani düşüyor. Bunları toparlamak adına kuşlar için çok güzel bir mama yapacağım sizlerle birlikte. Mamamızın içeriğini anlatmak gerekirse kırmızı biberimiz var. Kabak, havuç. Arkadaşlar ben kalamar kemiğini bazı takımlar yemiyor. Onların kalsiyum ihtiyacını karşılamak adına ben mamalarına ilave edeceğim, fazla olmamak şartıyla. Çünkü bu dönemde gördüğüm kadarıyla yumurtalarda sıkıntı oluştu. Onları düzeltmek adına böyle bir uygulama uygulayacağım. Yani umarım güzel sonuçlar alırız. Yumurtalarda sorun olmaz bundan sonra. Kırmızı pancarımız arkadaşlar. Yeşil nanemiz. Bir miktar yumurta. Cici bebe arkadaşlar. Yani fazla olmamak şartıyla cici bebe öneriyorum. Sizler de verebilirsiniz. Mamanıza tat katar, farklılık olur. Kuşlarınız da gerçekten güzel bir tat olduğu için çok bayılırlar bu mamaya. Ben yapıyorum. Bu videomda da sizlerle birlikte yapmak istedim. Sizlere anlatmak istedim. Yapmak isteyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz olabilir. Onlara öneride bulunacağım. Tripodumuz olmadığı için sabitleyemiyorum telefonu. Videoyu çekip bunları uygulayıp sizlerle gösteremiyorum. İnşallah en kısa sürede bir tripod alıp sizlerle birlikte mama yapılışını da göstereceğiz. Ama şu an tripodumuz olmadığı için ben mamayı gördüğünüz gibi sebzeleri, ürünleri halledip yani rendeleyip ya da mesela biberi ben rendelemiyorum çünkü su gibi oluyor. Bunu bıçakla küçük parçalar halinde keseceğim. Daha sonrasında tekrardan sizlerle birlikte olalım arkadaşlar. Sizlere tekrardan yapılışı bittikten sonra tek tek anlatacağım yapmanız gerekenleri. Sebzelerimizi rendeledik. Görüldüğü gibi şu şekilde isterseniz anlatayım. Arkadaşlar kabak, pancar, havuç rendeledikten sonra ben suyunu sıkıyorum. Yani bayağı bir sıkıyorum. Yoksa mama lap oluyor. Lap olduğu takdirde kuşlarınız mamayı yani yiyemiyor ya da çok az miktarda yiyor. Yumurtayı bu şekilde küçük rendeledim arkadaşlar. Büyük rendeniz varsa kuşlar parçalamakla uğraşmasın. Yani onların işlemini kısaltmak adına.
Küçük rendeyle rendeliyorum. Burada kalamar kemiği az olmak kaydıyla yani kuşların mamasını ekleyeceğim. Çünkü kalsiyum ihtiyacını karşılamaları için. Burada kırmızı biberimiz var. Buradan büyük gözüküyor ama kameradan parçalar kuşun yiyebileceği boyutta. Burada cici bebemiz var. Son olarak da nanemiz var arkadaşlar. Ben nanemizi yavrulu takımıza vermeyeceğim arkadaşlar. Kızıştırdığı için erkek kuşumuz biliyorsunuz yavrulara bakıyor. Yani dişisini isteyip yavrulara zarar verebilir. Kızmasını istemediğim için yavrulu takıma nane veya nijer tohumu, bu tür kızıştırıcı etkiye sahip olan özellikli ürünleri vermiyorum. Sizler de vermemenizi tavsiye ederim. Diğer kuşlarınıza verebilirsiniz. Onların kızışması ve kendini vitamin, mineral, protein olarak iyi hissetmeleri adına böyle güzel mamalar yapabilirsiniz. Elinizde bu çeşit ürün olmayabilir veya fazla ürün olabilir. Kuşların yiyebileceği miktarda ve kuşlarınızın sayısına göre mama yapabilirsiniz. Benim 5 takım kuşum var şu an için, yavrular hariç. Onlar için şu an bu şekilde bir mama yaptım. Gerçekten mamamız yani atom gibi bir mama oldu arkadaşlar. Görüldüğü gibi yok yok mamada şu an. Yani kuşların sağlıklı olabilmesi için bu tür mamaları yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani yaptıktan sonra biraz zaman verip kuşlara gözlemleyin. Yani kuşlarınızın neler yapıp yapmayacağını göreceksiniz. Yumurta doluluk oranının veya çiftleşme oranı. Yani gerçekten çok güzel sonuçlar alacaksınız. Sizden ricam yani videoyu tam olarak izlemeniz. Yani bundan sonra yani son dakikaya kadar mama veya kuşlar hakkında önemli şeyler söylüyorum. Yani bunları kaçırmamanızı istiyorum arkadaşlar. İsterseniz şu an mamamızı karıştıralım. Yani ben böyle bir kap buldum. Bu kabın içinde karıştıracağım mamayı. Yani etrafa dökülmemesi için ve kuşlarımızın bütün maddeleri yani eşit oranda yemesi için ben bu şekilde karıştıracağım arkadaşlar. Dilerseniz mamayı mamalıklara aktardıktan sonra sizlerle kuşlara servis edelim arkadaşlar. Mamamızı bu şekilde getirdik arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Yavrulu takıma vereceğim mamada nane yok. Bunu belirtmek istiyorum. Kızıştırmasın diye. Diğerlerinde nane var. Bilginiz olsun.
Kuşlarımıza şimdi sizlerle birlikte servis edelim. Bu arada kuşlarımıza böyle bir mama şey yaptım. Mamala yem koydum. Yani dağıtmasınlar diye, pislenmesin yemi. Bu şekilde yemeği öğrensinler diye. Şu şekilde açalım kapağımızı. Ve yemimizi koyalım. Tepkileri ne olacak sizlerle bunları da izleyelim. Arkadaşlar kuşumuz bu şekilde, hani mamayı sevdikten sonra bak, yani bir 5 saniye geçmedi. Yani biliyor onun tadını, onun sevdiğini, benden çekindi şu an. Bu oğlumuz da öndeki aynı babası olacak. Tıpatıp aynı. Bir de sizlerle çok güzel bir haberim var. Diğer videolarımda onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde hızlı bir şekilde mamalıklarımızı verelim. Mamalarımızı verelim pardon. Yani arkadaşlar kuş mamayı bildikten sonra yani hiçbir an şeyi yok. Direkt yiyecek. Buradaki biraz tedirgin oluyorlar, korkuyorlar. Tamam, tamam, tamam. Diğer takımlarımıza da verelim isterseniz arkadaşlar. Buradaki dişimizi bu az olanı verelim. Tek zaten. Dişimizi de gerçekten şöyle göstereyim isterseniz. Bayağı güzel oldu maşallah. Arkadaşlar maşallahları esirgemeyelim. Sizlerden ricam. Dur kızım dur. Yani korkmasan olmayacak değil mi? Buradaki çiftimize de verelim. Sonrasında kuşlara bakalım sizlerle birlikte neler yapmışlar, neler yapıyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, kuşların mamaya olan düşkünlüğü, yani mamadaki o tadı sevdikleri için görüyorsunuz.
Bu dişimiz de kuyruk biraz sallanıyor ama inşallah yumurtlar. Yuvaya girmemeye başladı ama ben görmüyorum yani girmemeye başladı derken. Biraz popo şişmiş. Dışkıda bir büyüklük yok. Temizledim dışkıyı görmek adına. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar sizlerle nasıl yemler kullanıyorum bunları anlatmak istiyorum. Görüyorsunuz buradaki dişimiz de hemen mamasını yedi. Bizi görünce biraz tedirgin oluyor. Oğlumuz da gitti. Buradakini de görüyorsunuz. Buradakilere bakın arkadaşlar. Yani mamayı sevdikten sonra kuşlarınız sizden sürekli mama isteyecek arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açarak mutlu edebilirsiniz bizleri. Sizlerden ikinci ricam arkadaşlar, sorularınız olur, anlamadığınız yerler olur. Videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz. Videolarım arkadaşlar, yani yüksek sesle konuşunca kuşlar korktuğu için, ya bak işte, ya daha bir dakika olmadı sen. Arkadaşlar videolarımı tam izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani atlamadan. Sizlerden ikinci bir ricam da bu. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.